Dondurmaya da %25 zam gelmiş. Sokak röportajcısı amcalar var ya, hep sokak röportajlarında ortaya çıkıyorlar. E yeme. İyi, dondurma da yemeyelim. İşte meyve sebze pahalı, mevsiminde ye. Artık akaryakıt fiyatları çok yüksek oldu. Arabamıza binip bir yere gidip gezemiyoruz. E gezme. Ulaşım maliyetleri arttı. Bir trene bile binip, tramvaya binip, metroya binip bir yere gide. Gitme. Dışarıda bir çay oldu 5 liradan başlıyor. 7-8 lira normal bir bardak çay. İçme. Dışarıda yürüdüm, susadım. Markette, bakkalda bir küçük su 3 lira, 4 lira. İçme. Git evine gidince iç. Ama vicdansızlık yapmayayım. Henüz aç değilim. Henüz daha önce alabildiğim şeyleri alamıyor olsam da ya da daha az miktarda alabiliyor olsam da henüz aç değilim. Çok şükür vicdansızlık yapmayayım.